Ben Lunox. Dünyaya geldiğim andan beri içimde hem düzenin hem de kaosun gücünü taşıyorum. Bu güç bana rüya diyarımı gerçeğe yansıtma ve değiştirme yeteneği verdi. Ama bu iki güç binlerce yıldır birbirini yok etmeye çalışıyor. Onların çatışması dünyayı felaketin eşiğine getirdi. Bir gün bilinmeyen bir ses bana fısıldadı.
İki gücü de rüya diyarında dengele ama bunun bedeli sonsuz bir uyku olacak.
Dünyayı seviyordum. Bu yüzden tereddüt etmedim. Düzeni ve kaosu rüyalarımın içine hapsettim. Karşılığında derin bir uykuya daldım. Böylece ben, Alacakaranlık Küresi diye bilinen efsanelerden birine dönüştüm. Yıllar sonra Batı Çölü'nde küremin varlığı ortaya çıktı. Belerick, beni saran ışık ve karanlık akımlarını kontrol ederek küreyi açtı. Işığın ve gölgenin arasında iki kanadımla yeniden doğdum. Ama hafızam yoktu. Belerick bana uzun zaman önce ışık ve karanlığın savaşını durdurduğumu söyledi. Kaos gücüm o kadar büyüktü ki tüm dünyayı yok edebilecek potansiyele sahipti. Ama ben onu kontrol edip karanlığı yok etmiştim. Yine de hafızamın boşluğu içimi karartıyordu. Belerick ve Tigreal bana Alacakaranlık Küresi hakkında daha fazla bilgi bulmaya söz verdiler. Eruditio ve sisli dağlardan geçerken Alice'in pususuna düştük. Belerick ve Tigreal yenilmek üzereydi ki içimde bir şey kıpırdadı. Ellerimden yıldız ışığı darbesi yayıldı. Efsanelerde bu gücün Işık Lordu'na ait olduğu söylenirdi. Bu güç beni düşman karşısında dimdik tutuyordu. Sonradan öğrendim ki annem ve babam bir zamanlar Işık Lordu ve Çukur Lordu'nun en güçlü savaşçılarıymış. Savaşlardan bıkıp uzak bir yere çekilmişler. Bense ışık ve karanlığı aynı anda kullanabilen tek varlık olarak doğmuşum. İster en güçlü düşman olsun, ister sayıca üstün, bana zarar veremezdi. Moniyan İmparatorluğu da, Çukur'un Lordu da beni kendi tarafına çekmek için her yolu denedi. Ordular üzerime gönderildi, tuzaklar kuruldu ama hiçbiri işe yaramadı. Yavaş yavaş insanlar bana dünyanın kurtarıcısı demeye başladı. Ama biliyordum ki bu sadece başlangıçtı. Belerick ile yolculuğumuz bizi Elf Krallığı İzirea'ya getirdi. Tam orada gölgeli bataklıktan Demon orduları ortaya çıktı. Ay tanrıçasının mühürlediği kapılar kırıldı ve Moonlit ormanı işgal etmeye başladılar. Alevler yükseliyor, elfler panik içinde kaçıyordu. Belerick o an gözümün önünde kendi bedenini feda etti. Dallarını şeytani alevlerin içine uzattı. Hem istilacı iblisleri durdurdu hem de hayat ağacını korudu. Yaprakları birer birer yanarken gövdesi kömür gibi karardı. Sonunda yere ağır bir şekilde düştü. O an hem düzen hem de kaos içimde fırtına gibi koptu. Çünkü artık anlıyordum. Benim kaderim sadece bu dünyayı dengelemek değil, onun için savaşmaktı.